Arkadaşlar ben Mustafa, bugün mister Bu hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa, bugün yine mister Sanatçı'dasınız. <coughs> Şimdi bugün sizlerle adı neydi lan bu? Dumb Ways mi neydi? Evet, Dumb Ways oynuyorum. Bu bir mobil oyun. Aşağıda indirmek için linkini vereceğim. İndir, indirmek isteyen yani oradan indirebilir. Aşağıda linkini de vereceğim dediğim gibi. Şimdi başlıyoruz. Direkt şuradan başlayacağım. Diğerlerini de gösterebilirim belki. Bilmiyorum. Oyunun en sevdiğim şey şu aralarda durma olmuş ya. Onu çok seviyorum. Hani o tren giderken durma oluyor ya, onu çok sevdim. Bu, bu bir mobil oyun. Yani değişik bir şey yani. Mobil oyunların daha fazla gelmesi istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Geldik. Şimdi açalım. Play. Direkt ben bunu da göstereceğim. Şimdi basacağız böyle, bas bas bas. Oyun amacı bildiğim basmak zaten. Tamam, yaptık. Yok, bunu bunu yapamıyorum abi ya. Hep boşluk bırakıyorum ben. Ha, yaptım. Hep boşluk bırakıyorum. Zorluları bir de. Bekle, bekle. Hop. Yaptım mı lan? Yaptım. Süper süper. Oo, salak dans ediyor. Oh yeah man. Oh Rıfkı. Rıfkı. Oh yeah man. Salak bir de üstüme düşmedi diye şey yapıyor ya. Çevireceğim böyle sola doğru ha. <laughs> Ben eskiden sağa çeviriyordum. Gitsene. Çevrilsene. Ah, kaybedeceğim. Kaybetmedim. Oh yeah man. Rıfkı. Bekle bekle bekle. Zıp. Ben bir kere bunun üstüne oturdum. <laughs> Oyunda yani. <laughs> Üstüne oturduydum. Bu en kolay ya. Bunu niye koymuşlar hiç anlamadım. Hiç koymasalar da olurmuş yani. Aa, biraz daha zor ha. Biraz daha zor ama daha zoruyla gelin. Oo işte bak hızlandı ya süre, bunu yapamam ben. Süre hızlandığı için ya yapamadım işte ya. Bu da süre hızlandığında birazcık zorlaşıyor. Yapacağım. Yaptım. Done. Hadi o hoppa. Siktir. Aha. Oho. Arasından geçerim ha. Aynı reklam benim onun ortası. Aa, yaptım. Hadi hadi zıpla. Evet. Bunu da yaptım. Bir canımız gitti sadece. Faster faster faster. Woo. O üstüne oturmayayım. Ha, üç taneymiş korktum. Ha, dört taneymiş. Ay. Hadi çevir çevir çevir. Come on man. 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 Yaptım be. Ne oluyor lan? Oyun bug'a girdi. Aa! Oyun bug'a girdi. Ne oluyor lan?
Oh be. Oyun bug'a girdi lan. Neyse neyse korktum video çıkmayacak diye. Neyse neyse bayağı ilerledim lan. Fast. Çok hızlı lan. Ben yavaşım. Evet yaptık ama. Abi çok iyiyim şu an. Abi aşırı iyiyim. Ha çok direkt gidiyor abi, şuna bak. Olmaz ki. Hile. Hack var. Hack yani. Hackli zarar. Yaptım be. Abi video gelince şans geldi bana. Oh yeah. Aha gene zoruyla geldik. Ya, ya direkt bitti, ben daha birinciyi yapamadım. Ah! Oha abi. Arkadaşlar buraya gelmeyi sakın denemeyin. Bir de diğerini göstereyim şimdi. Map. Reklamlar. Bir de şimdi şunu göstereyim. Lan yürü. Ha şunu. Gidiyor. Şu aralarda duruyor ya, ona bayıldım ya. on kere tıklamamız lazım bunu. Tipe bak, ağza bak. Kuş gibi. Kuşa benziyor aynı gagasıyla. Neyse. Gidiyor tamam. Çizgi tren lan bu. Play. Şöyle yavaşça hop. Anan ya, hızlı gittim. Hadi ben gidiyorum abi, tamam. Abi nereden gelecek ha? Buradan geldi. Şuraya bas bas bas. Böyle gitsem belki patlamaz. Aynen. Bu kadar mıydı? Daha zoruyla gelin lo. Hazine. Ya burger için miydi? Köpek balığı. Ah! Bok ye sen. Bok ye. İşte böyle bir oyun oynamak isteyenler için altta linkini vereceğim, indirmek isteyenler. Bu da o hallet kaldırma gibi aynı. Dengede tutmak lazım. Siktir. Halter kaldırma gibi dengede tutmak lazım. Abi bunun bug'ı var ya, bakın. Bak dibine atlasam da bak dibine atlasam da şey yapıyor. Bug'ı var bildiğin. Aa piranalar, piranalar o. Neyse neyse. Sallamıyorum piranalar artık. Süperdik. Fester. Abi piçin şeyini ya yalamaz ya yalamazsak ne ya? Bu piçin aa! Yaptım. Bu piçin dişlerini fırçalamazsak piç bizi yiyor. Yavaş. Yavaş ve dengeli ha. Yaptık. Hadi hadi devam et. Kaçma, nereye gidiyor? Lafa. Hayır gitti ya. Hiç gitti. He. İyi oldu Allah. Niye gidiyorsun göt diyeceğim. Heh, neyse neyse işte böyle bir oyun güzel bence. Kanala abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.